Refleks ve sonuçları sonuna dikkat.
O da o City. Zaten da. Hadi canım.
Helal lan.
31. La kuzdalı adam. Öldü la, öldü la.
O zehir mi?
Abi neler oluyor böyle ya?
Abi kafasına.
Beni değil, beni değil, beni değil. Hadi canım. Lan o. Hocam long öldü. Devamı öldü. Oğlum ne oluyor lan? Short deneyebilir.
Karda kar kar.
Hadi canım.